Arkadaşlar, kızan sürüsü var. Köpekler neredeyse birbirine girecekti. Bugün hareketli başladı gün. Bizim beyaz aslan biraz rahatsızlık geçirdi bu ara. Yeni yeni toparlıyor kendini. Oğlum gel uyuma çocuklara gel. Aslan oğlum. Bak bizim şebekelere. Benden cesaret alaraktan gidiyorlar şu an. Dalaşmasalar bari ya. Hey! Hey! Vay anasını zora bak lan. Gel oğlum bırak gel oğlum gel. Niye kavga etti onlar? Gel gel. Beyaz gel. Aslan gel oğlum. Gel bırak iş başına. Niye kavga etti arkadaşlar hayret ya.
Arkadaşlar normalde bunlar arkadaştı birbiriyle. Her gün beraberler. Bak yine beraber gidiyorlar. Ama hayret, kavga ettiler hayvanlar ya. Burada normalde kızan sürüsü var. Kızan sürüsünün yüzünden kavga ettiler. Normalde kavga etmezdi bunlar. Bakayım kızan sürüsü nerede? Benim üzerime gelmesinler. Gel oğlum. Gel, gel. Beyaz gel. Beyaz sinirlendi ona. Onu kıvradı arkadaşlar. Ona demek ki daha önce mi kavga ettiler? Ters mi düştüler? O da olabilir. Ama büyük köpek. Bizimki de daha genç ama ya. 15 aylık köpek ya. Daha yani olgunlaşmadı bizimki. Bunlar nereye gitti? Ormanda gözükmüyorlar şu an ama tabii ki içeri doğru gitmişlerdir. Bu ne et diye karışıyor ne süt diye. Bu da iyi. Dur bakayım şu beyazı. Arkadaşlar indiğim yer biraz yüksek. İdare edeyim böyle. Bakacağım aslında o niye kavga etmiş. Bu hiçbir şeye karışmıyor. Ne et diye karışıyor ne süt diye. Sadece yadan da gösteriş olsun diye duruyor. <laughs> Haydi bakalım hadi. Bu da yeni gelmiş mahalleye. Aslan! Ulan! Oğlum gel ilişme şuna ya. Arkadaş yine binecek. Oğlum gel gel gel. Bununla dalaştılar hayret ya. Arkadaş değil miydi bunlar? O birbirine girdiler lan. Vallahi acayip birbirine girdiler. Bu hiç karışmıyor ha.
Ha bunlar birbirine şu bu hiç karışmıyor. Bu ikisi normalde arkadaş değil mi öteki sarı? Birbirine girdiler hayret ya. He? Acaba ama birbirine niye kapışlar? Bu çok
Onlar şimdi bölgelerini şey yapıyorlar da.
herhalde büyük bir ihtimalle bu rahatsız bizim aslan yine hala geçmedi. Nefes nefese kalıyor hayvan ya. Büyük bir ihtimalle yine bir şey yaptı bu. Tam atlatamadı. İğne mine yaptırdık buna. İğne yapıldı değil mi buna? Oğlum sen niye kavga ettin arkadaşınla? He? Seninle o kavga edebilir miyim sonra ya? Buna iğne yapıldı mıydı bu şeyde? Geldiğinde doktor iğne yaptı mı buna? Yaptı değil mi? Ateşi mi yükselmişti?
3 tane iğne yaptılar.
3 tane. Ha.
41'e çıkmıştı.
Ateşi 41'e çıkmıştı. Arkadaşlar videoyu açar açmaz köpekler kavgaya başladı. Normalde biz şöyle bir gezelim dedik. Neyse. Abone olup beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hayırlı günler. Gel oğlum.